Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte o en sonda söz verdiğim video ile beraberiz. E, yirmi bin kupaya bu videoda ulaşacağız. Şu anda gördüğünüz gibi on dokuz bin dokuz yüz altmış dört kupamız var. Spike'la birlikte soygun modunda bu haritada çok rahat, e, winler elde ediyoruz. Hemen size şöyle savaş gündemimizi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi zafer, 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 yenilgi, zafer, zafer, zafer. E, baya böyle zaferle dolu bir serüven geçirdik Hamza'yla. Sağ olsun o da videoma yardım etmek için geldi kardeşimiz. Hemen size taktiği göstermek istiyorum videonun içerisinde. yirmi bin kupa oluruz diyorum inşallah ve oyunuma geçiyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Abi şöyle temizinden girişimizi yapıyoruz. Ee, Hamza taktiğimiz şu arkadaşlar. Hamza'nın görevi savunma yapmak. Aa, bu kez bir tane daha bul geldi görev olarak. Ben, e, ben tek başıma, eğer beni rahat bırakırlarsa tek başıma bile o kuleyi yok edebilirim. Öyle bir gücüm var. Nasıl diyorsanız bu da tabii ki benim aksesuarım sayesinde. Çok güzel. Hadi.
Vay canına!
Onu da kestim. Yargı modun başlangıç seviyesi bu. Hemen şöyle kullanım. Şu an yüzde altmışa kadar düşürdüm. Gördüğünüz gibi tek bir aksesuarda yüzde elliye düşürdüm. Çok kritik bir durumdayım. Hani bütün rakibin üçü birden bizim kuleye saldırsa bile ben tek başıma çok rahat bir şekilde yok edebiliyorum. Şu an adamlar da bunun farkındadır diye düşünüyorum. Beni sadece bir B mi durduracak? Bence yanlış seçim. Beni, beni B durduramaz kardeşim. Bak şimdi yüzde yirmi dört. Birazcık ıskaladım sanırım bu kez ama bitireceğim, bitireceğim. Ve bitti. Kaç saniye sürdü abi? otuz saniye sürdü ve sürmedi yani, öyle bir şey. Abi su gibi ya, yok böyle bir kupa kasma falan. Kesinlikle Spike'ınız varsa girin abi, tertemiz. Alın wininize çıkın yani. Aa, çıkış verdi. Kim verdi ya çıkışı? Bizim şey mi çıktı? Hamza. Bakalım ne diyor acaba? Hemen tekrardan ben ikinci maçıma girerken videoyu başlatacağım. Hadi bakalım. Bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Hamza'nın interneti kopmuş. Orada kendisi oynamıyormuş. Bot oynuyormuş. <laughs> Ona rağmen çok güzel bir win aldığımızı düşünüyorum açıkçası. Zaten gördünüz yani gücünü Spike'ın. Abi giriyorum ve yüzde elliyi indirip çıkıyorum işin içinden. Şimdi bu iki tane arkadaşımız bizi mi tutacak? Bence sabaha kadar uğraşsa tutamaz. Bak şimdi izleyin. yüzde altmış dokuz, birkaç tane ıskaladım ya. Size göstereyim, göstereyim derken ben skora bakıyorum. O sırada birkaç tane ıskalıyorum ama yüzde otuz beşe düşürdük abi. Şu an Hamza burada yatsın. Sıkıntı yok.
Bize sadece birazcık, bana sadece biraz zaman kazandırsın yeter diyorum. Evet evet evet, hepiniz gidin, hepiniz gidin, hepiniz gidin. Sen var ya sen iki fake'e gittin ya. Hemen kullanıyorum. Bu kez hiç scoreboard'a bakmayacağım. Direkt hepsini isabet aldıracağım. Ve easy win, easy game. Abi kaç saniye sürüyor? <laughs> Böyle bir taktik yok abi. Böyle bir taktik yok diyorum. Harbi söylüyorum yani. Tabii üç yüz de buradan şey geldi bu arada. Abi bu video var ya, ben bu videoda altmış yetmiş kupa yine kasarım ya. <laughs> Ama yirmi bin kupa olacağız tabii ki. Amacımız o şu anda. yirmi bin kupa olup e, kutuyu açsam mı acaba? Ya da yeni karakterimi beklesem. Kutuyu açacağım ya. yirmi bin kupa e, mega kutusunu atacağım arkadaşlar. Siz de orayı seyretmeyi unutmayın diyorum. Şöyle bizim birazcık Rose biraz sıkıntı çıkarabilir ama Tırtın Gençler yattı. Şu an yüzde yetmiş bir, yetmiş bire düşürdü. Bakalım onlar mı biz mi? Bir aksesuarım daha dolarsa bitiririm burayı ve bitti. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Tam olarak yirmi yedi saniye abi. yirmi yedi saniye. Yok böyle bir oyunculuk. Abi daha doğrusu oyunculuk ilgisi yok. Karakter. Bug'ını buldum abi ben buranın. Bugün e, biraz kupa kasayım diye oyuna girdim. Önce Daryl'la yapıyordum bunu. Daryl'da bayağı bir ıskalıyordu. Sadece bir iki bin üç bin vuruyordu. Sonra biz dedim Spike'da da vardı böyle bir özellik. Bir de Spike'ı deneyeyim. Abi Spike'ı aldım. Ulan daha önceden niye keşfetmedim dedim ben bunu. Bu arada bizim elemanı yatırdılar. Daha hızlı indirmeliyiz. Hadi. Hadi. Bas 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 bas. Hadi be, yetişemedik ya. Ah ulan, ah ulan. Keşke bizim şey, e, Hamza biraz daha oyalayabilseydi ya. Şu an şu yanımızdaki aslında çok da bir işe yaramıyor ya. Keşke o da savunmaya kalsa. Ben tek başıma tutarım orayı. Hadi be. Orada birazcık, birkaç saniye daha lazımdı bana. Aslında birazcık önce savunma yapıp sonra mı saldırıya gitsek diye bir düşünüyorum yani. Neyse tamam, bu kez üçü birden saldırıya geçmedi. Aha ben gittim. Ben gittim. Reis adamlara vur adamlara. yüzde doksan yediye yüzde doksan sekiz. <laughs> Çok yakın bir skordayız. Seni buradan geçirmem ki ben. Hop çık hadi oradan. Çık çık çık. Çıktı. Çekme ya. Abi yok böyle bir şey. Bizim Hamza tutabilecek mi vallahi bilmiyorum ama. Şöyle biraz daha gitmek istiyorum. Şu anda ben yaklaşamıyorum. Adamlar çok iyi anladı benim ne yapmak, ne yapmaya çalıştığımı. O yüzden bayağı bir sıkıntı çıkıyor. At ultini, at ultini, at da dodge'layayım, at da dodge'layayım.
Yapma ya. Oğlum bizim bu adam çok kötü ya. Harbi söylüyorum, çok kötü. Çıkıyorum. Bu elden sonra çıkış vereceğim abi. Başka türlü olmaz. Bu ne kadar rezil bir oyuncu ya. Penny'yi almış geliyor çat ölüyor çut ölüyor çat ölüyor çut ölüyor. En azından savunma yapsa. Ben yine gidip vuracağım ama vuramıyorum. Şunu aslında bir kesebilsem çok güzel olur da. Ya öldürmeyin beni abi. Öldürmeyin, öldürmeyin. Ulan Penny'yi git öldür. <laughs> Git Hamza'yı öldür ama beni öldürme. Şu Tara'yı ya. Sadece şu Tara'yı bir ekarde edersem ben bu maçı toplarım.
Okay.
Çekme ağzına tüküreyim, çekme. <laughs> Yok abi. Bu adamla bizim imkanı yok kazanmamızın. Hani beni birazcık arka planda rahatlatan birileri lazım. Maalesef öyle bir adam yok şu anda. Onu fark ettim. Hemen neyse bir çıkış yapıp devam edeceğim. Ya bu nasıl bir oyuncu ya? Enteresansın abi. Şöyle çıkış yapayım, hem de kupamıza bakalım. on dokuz bin yetmiş altı oldu. Tamam. Neyse abi hemen seri seri devam edelim. iki üç maça bu iş biter. Ulan çok güzel gidiyorduk ya. Nasıl olduysa orada iki tırt bir tane bize e, Penny verdi sağ olsun oyun ve kaybetmemize sebep oldu. Al işte ya, çok iyi savunan bir Brock daha. Lütfen beni sal. Beni bir kere salsan var ya, ben bu oyunu bitiririm, haberin olsun yani. Of, çok güzel kullandı bu arada aksesuarını. Yersin bunu bence sen. Yemedi. Tamam. Çok güzel. At şunu. Birazcık vursun. Ben gittiğim an bitecek burası. Geçmiş olsun. Ah be, Brock'un iki tane mermisinden kaçayım derken vuramadık. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha aksesuar kullandım. İşte bu yüz can ve iş bu kadar biter. Yanımıza gelen Tara çok iyi beni korudu. Hamza gözünü seveyim çıkma ya. Oy, bu arkadaşımız ilk defa video çekiyorum ama var ya, fail üstüne fail oluyor. Şu anda çevrim dışı kaldı. Bir şey diyemiyorum abi. Neyse ben hemen tekrardan maça girince videoya devam edeceğim. Maalesef fail üstüne fail oluyor. Hamza'nın interneti bayağı bir sıkıntılıymış. Bizim de birazcık o yüzden e, sıkıntılı <laughs> maçlar geçmiş oluyor. Çok güzel savaşıyoruz ama demek ki Hamza biraz daha interneti iyi olsa savunma olarak beni daha da rahatlatıp kaybetmemizi imkansızlaştıracak diye düşünüyorum. Hemen gitmeliyim, hemen gitmeliyim, hemen gitmeliyim. Bas aksesuarı. Çok güzel vurdum ya. Çok güzel vurdum. Bayağı kusursuz vurdum. Şuna baksana, yüzde yirmi sekize düştü ki adamlar.
Bir kez daha bastım. yüzde sekize düştü. yüzde yirmi daha vurdum ya orada. Tamam, bu sefer gidince bitiriyorum derken bizim Leonidas mı bitiriyor acaba? Eline sağlık kardeşim senin. Ee, seksen dörttü. sekiz daha doksan iki oldu. Son maçımız bu bizim. Büyük ihtimalle son maçımız, yanlış hatırlamıyorsam. Umarım Hamza bu kez okey der dedim ve okeyini dedi. Umarım kaybetmeden bu eli de kazanıp tertemiz bir şekilde yolumuza bakarız diyorum. Çok güzel maçlar çıkıyor abi. Siz de bunu kesinlikle kullanın yani. Lan şimdi Spike olmayanlar var ya, ne üzülecek ya bu videoda görünce. Leon'cum keşke ben ölmeden birazcık destekleseydim be kardeşim. Hani azıcık ucundan vursaydın adamlara korkarlardı ya. Allah internet... Ulan mermiyi nereye çekiyorum ya? Tamam, çok güzel, onu kestik. Bizim Leon'u bayağı bir rahatlattık. Leon şu anda vurmaya devam ediyor. Ben gidiyorum. Hunharca gidip vuracağım yani. Ulan bana vurmayın, bana vurmayın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam, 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 devam. Abi onu da kestiğime göre artık bu oyun bitiyor. Geçmiş olsun gençler. Sağlık olsun. Hadi. beş doksan dört ve benim ultimle birlikte bitişi yapıyoruz abi. Orada çok iyi bir hem savunma hem saldırı yaptım bu kez. on numara beş yıldız maçlar geçti. Şöyle çıkışımızı verelim abi. on altı kupa birden geliyor ve yirmi bin kupa abi. yirmi bin kupaya ulaştık ve kusursuz bir yirmi bin abi. Böyle bir yirmi bini <laughs> bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Ee, şu anda kırmızılarda üçüncü aşamaya geldim ve mega kutumuzu açıyoruz, bakalım ne çıkacak. Altın vereceksin değil mi sadece? Hadi bir iki yazdı. Aa, benim şey var, Nani var. Ama Nani'nin dışında bir şey geliyor şu anda. Neymiş bakalım. Aksesuar. Hangi aksesuar bu? Oo, işte bu ya. Nita'nın sonunda ayı pençesi aksesuar geldi. Abi hiper ayıyla bu kadar iyi kombini olan bir aksesuar daha ben görmedim. Hemen okuyalım. Nita ayısını yere vurmasını sağlar ve vuruş ayının yakınındaki düşmanları sersemletir. Maç başına kullanım hakkı ikidir diyor. Ben de buradan eyvallah diyorum. Tekrardan şuradan büyük büyük kutu varmış bir tane de, bunu açalım. Buradan da Nani geldi. Hamza'ya buradan teşekkür ediyorum. Ee, videoma katıldığı için. Birazcık sıkıntılar oldu ama yine kardeşimiz çok güzel oynuyor bence. Ee, beni bayağı bir rahatlatıyordu arka planda. Kesinlikle interneti iyi olsaydı daha da iyi sonuçlar elde ederdik diyorum. Videom bu kadardı. Buraya kadar izleyenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu taktiği siz de uygulayın derim. Bu harita geldiğinde e, Spike'la birlikte yirmi bin kupamız tekrardan hayırlı olsun. Yorumlara da yazarsınız. E, kalın sağlıcakla ve bay bay.